Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kimya nedir, kimya ne işe yarar ve oyunculara nasıl kimya veririz, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Yakın bir zamanda da beceri hareketleri rehberimiz istendiği için geliyor. Takipte kalmayı unutmayın. İlk olarak kimya ne işe yarar? Kimya, oyunculara bastığımız kimya tarzlarını, boost'unu maksimum alabilmesine imkan tanıyor. Yani oyuncunuz 3 kimya oynadığında ona bastığınız avcı veya gölge gibi kimya tarzlarının verdiği özellik boost'unun hepsini alabiliyor. 2 oynadığında daha az, 1 oynadığında daha az gibi. Görsel olarak gösterecek olursak, şimdi gördüğünüz gibi Konate 0 kimya ve üstünde gölge basılı. Nitelik bilgilerine geldiğimde Konate hiçbir şekilde bir stat boost'u almıyor. Şimdi Konate'yi bir kimya yap. Gördüğünüz gibi +2 hız ve defans özelliklerinde yükseltme aldı. Şimdi Konate'yi 2 kimya yaptım. +4 hız ve yine defans özelliklerinde yükseltme aldı. Şimdi Konate'yi 3 kimya yaptık. 8 hız ve inanılmaz fazla defans boost'u aldı. Yani kimya özetle oyunculara verdiğiniz kimya tarzlarının verdiği boost'u maksimuma çıkarmaya yarıyor. İkinci olarak peki 33 kimya oynamak zorunda mıyız? Ya da tüm oyuncular 3 kimya oynamak zorunda mı? Hayır değil. 30 kimyaya kadar bence okey. 30'un altı sıkıntı. Oyuncularınıza göre bazı oyuncular 2 kimya oynayabilir ama 1 kimya oynatmamayı tercih ederim. 3 oyuncunuz 2 kimya oynayıp 30 kimya oynayabilirsiniz ama bazı oyuncularınız 1 kimya oynayıp 30 kimya oynamayın. Önemli olan burada takımın kimyası değil, oyuncuların kimyası. Orada 33-33 olunca ekstra bir özellik, takıma ekstra bir boost vermiyor. Burada kimya tamamen oyuncu bazlı çalışıyor. 3 kimya olduklarında maksimum boost'u alıyorlar. 2 kimya olduklarında biraz daha az, 1 kimya olduklarında biraz daha az. O yüzden hiçbir oyuncunuz bir kimya oynamasın. Fakat bazı oyuncularınız 2 kimya oynayabilir 30'a kadar düştüğünüz sürece. 30'un altını yine önermiyorum. Ve stoperleriniz ve kaleciniz asla ama asla 2 kimya oynamasın. Diğer mevkilerde bence çok bir sıkıntı yok. Kanatlar 2 kimya olabilir. Bek 2 kimya olabilir. Orta saha 2 kimya olabilir. Forvet yine çok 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 yüksek statlara sahip bir forvetse bence yine 2 kimya oynamasında bir sıkıntı yok. İlk olarak kimya ne ve ne işe yarıyor onu öğrendik. İkinci olarak da 33 kimya oynamak zorunda mıyız, değil miyiz? Kimya takıma mı boost veriyor, oyuncuya mı boost veriyor? Bunları öğrendik. Şimdi peki oyuncular kimyayı nasıl alıyorlar ona bakalım. Oyuncular kimyayı 3 yerden alıyor. 1. Buyrukları, 2. Ligleri, 3. Takımları. Oyunculara bu 3 yerden başka kimya veremiyoruz. Bu kimyaları nasıl verebileceğimize dair oyunda kadro kısmına girdiğinizde sol tarafta bir indikatör çıkıyor. Şu an ekranın da ortasında gördüğünüz o indikatör bize yardımcı oluyor bu konuda. Şimdi Konate Fransız, Premier Lig'de oynuyor ve Liverpool'da oynuyor.
Kimya alabileceği 3 yer var. Gördüğünüz gibi her oyuncu soldaki indikatörde bir tane mavi adam ışığı yakıyor orada. Mavi adam ışığı biraz garip oldu. Oradaki her mavi tik bir tane oyuncuyu temsil ediyor. Bize burada demek istiyor ki aslında bir Fransız daha koyarsan Konate'ye bir kimya gelecek. İki Premier Ligli koyarsan Konate'ye bir kimya gelecek ve bir tane de Liverpool'lu koyarsan yine Konate'ye bir kimya gelecek. Ben bir tane kaleye Fransız oyuncu attım. Gördüğünüz gibi Konate'ye bir kimya geldi. Kalecinin kendisine de geldi. Çünkü iki tane Fransız oyuncu var. Aynı şekilde bir tane de Liverpool'lu koyuyorum. Gördüğünüz gibi yine Liverpool kimyasını da aldı. Üçüncü olarak bir tane Premier Ligli koyuyorum. Gördüğünüz gibi Konate fullendi. Ama Konate fullendikten sonra soldaki indikatörde yeni boşluklar açıldı. Bu da şu demek oluyor. Siz 3 tane Premier Lig oyuncusu koyduktan sonra eğer 2 tane daha koyarsanız bu sefer hepsi 2 kimya oynayacak demek. 2 tane daha Premier Lig oyuncusu koyuyorum. 2 tane daha Premier Lig oyuncusu koyduktan sonra gördüğünüz gibi kadroda şu an 5 tane Premier Lig oyuncusu var. Eğer takımlardan ve ülkelerden almamış olsalardı bunların hepsi 2 kimya oynayacaktı. Çünkü soldaki indikatörde gördüğünüz gibi Premier Lig simgesinin yanında 2 kimya barı gözüküyor. Yani 5 tane Premier Lig koyduğunda ben senin tüm oyuncularını 2 kimya yapacağım demek istiyor oyun burada. Sonra yeni bir eşik daha açılıyor. Diyor ki 3 tane Premier Lig daha koyarsan ben bunların hepsini full kimya oynatacağım diyor. 3 tane Premier Lig koyuyorum. 3 tane Premier Lig koyduktan sonra gördüğünüz gibi solda gözüken Premier Lig simgesi artık yeni bir eşik açılmıyor. Çünkü 8 tane Premier Lig oyuncusu koyduğumuzda artık hepsi 3 kimya oynuyor. Oyun diyor ki bundan sonra koyacağın tüm Premier Lig oyuncuları ve şu an kadronda olan tüm Premier Lig oyuncuları 3 kimya oynayacak. Aynı sistem ülkede ve takımda da geçerli. Fakat ülkede ve takımda eşikler farklı. Normalde 3 Premier Lig oyuncusu 1 kimya ediyorken 2 tane ayrı uyruklu oyuncu bir kimya ediyor. Aynı şekilde 2 tane aynı takımdan oyuncu da birbirini bir kimyaya direkt tamamlıyorlar. Yani ben kaleye Maignan koyduğumda ikisi de bir kimya oluyorlar. Sonra oyun diyor ki 3 tane daha Fransız koyarsan bu sefer hepsi 2 kimya oynayacak. 3 tane Fransız koyduğumda hepsi 2 kimya oynuyor. Sonra oyun diyor ki 3 tane daha koyarsan hepsini 3 kimya oynatacağım. Yani aslında bizim bakmamız gereken şey soldaki o indikatör. Mesela o indikatör diyor ki bir tane daha Lig 1 oyuncusu koyarsan ben sana bir Lig 1 oyuncusu kimyası vereceğim. Yani burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu soldaki indikatörü oyuncunun üstüne gelip de kimyaları nereden aldığını, kaç kimyaya ihtiyacı olduğunu da bakabiliyoruz. Lucas Hernandez'in üstüne geliyorum. Lucas Hernandez'in üstüne geldiğimde soldaki indikatörde Lucas Hernandez'in Fransız, Lig 1 ve aynı zamanda PSG kimyası olduğu gözüküyor. Bakıyorum, Lucas Hernandez Fransa'dan 2 kimya almış. Soldaki o 2 tane Fransa'nın yanındaki mavi nokta 2 kimya aldı Fransa'dan demek. Ve bir tane daha Lig 1 koyarsam bir tane de Lig 1 kimyası alacak demek. Aynı şekilde PSG'li oyuncu koyarsam yine bir kimya alacak demek. Bir de Konate'ye bakalım. Konate Fransa kimyasını 2 kimya almış zaten. Oyun diyor ki 2 tane daha Premier Lig'li oyuncu koyman lazım veya bir tane Liverpool'lu oyuncu koyman lazım. Aynı şekilde buradaki karta gelince yine Fransa tamam 2 kimya ama 2 tane kadın Fransız Ligi ya da bir tane Paris FC koyman gerekiyor diyor. Kimya bu şekilde. Fakat kimyayı etkileyen farklı şeyler de var. Birincisi ikonlar. İkonlar kendi ülkelerinden 2 oyuncu koymuş gibi saydırıyor. Yani ben Zidane'ı kadroya koyduğumda çoktan Fransa oyuncuları için ilk işi geçmiş oluyorum. Bir kimya başlıyor. Hangi Fransız oyuncuyu koyarsam koyayım şu an kadroya bir kimya olarak başlayacak Zidane'ın verdiği ikon linki yüzünden. Aynı şekilde ikonlar her lige bir tane oyuncu koymuşsunuz gibi davranıyorlar. Yani şu an kadroya Zidane'ı koyduğumda iki Fransız ve her lig için bir tane kimya puanı aldım. Yani Stones'u koyduğumda Premier Lig'den iki oyuncu varmış gibi davrandı. İkonlar bu açıdan kimya yapmak açısından çok önemliler. Kendi ülkelerine 2 puan ve oyundaki tüm liglere 1 puan vermiş gibi davranıyorlar ikonlar. Aynı şekilde hero'lara dair de özel bir durum var. Hero'lar da kendi liglerine, yani burada Hero'nun yanında gözüken lig, örneğin Zé Roberto Bundesliga olarak sayıldığı için Hero'lar kendi liglerini de iki kişi koymuş gibi saydırıyorlar. Yani ben kadroya Zé Roberto'yu koyduğumda iki tane Bundesliga oyuncusu koymuş oluyorum. Bir tane Bundesliga oyuncusu koyduğumda gördüğünüz gibi direkt kimyalı başlıyor ve direkt bir sonraki eşiğe geçiyor. İki Bundesligalı daha koyarsam ki duruma geçiyor. Üçüncü olarak da kimyayı etkileyen bir unsur daha var. Bu da teknik direktörler. Teknik direktörler ülkeleri ve ligleri için birer tane oyuncu sayılıyorlar. Yani ben buraya Stones'u koyduğumda ve bir tane de İngiliz teknik direktör koyduğumda gördüğünüz üzere Stones'a bir tane kimya gitti. Çünkü Stones ve menajer birbirlerini kimyaladılar. Aynı şekilde menajerin ligi de o lig için bir tane oyuncu yerine geçiyor. Koyduğum teknik direktörün ligi Liga F olduğu için soldaki indikatörde Liga F'ten bir tane oyuncu varmış gibi davranıyor. Pazardan aldığınız teknik direktör o lige bağlı değil. Teknik direktörlerin liglerini değişebiliyorsunuz. Teknik direktörün üstüne gelip kareye bastığınızda teknik direktör malzemesi uygula diyor. Burada teknik direktörü istediğiniz ligden yapabilirsiniz. Yani özellikle o ligin teknik direktörünü gidip almanız gerekmiyor. Özetleyecek olursak kimya, oyuncuya verdiğimiz kimya tarzlarının verdiği boostları maksimum alabilmesini sağlayan bir araç. Takım kimyamız 33 oynamak zorunda değiliz. 30'a kadar düşebiliriz. Fakat stoperlerimiz ve kalecilerimiz kesinlikle 3 oynamak zorunda ve hiçbir oyuncumuz bir kimya oynamamak zorunda. En azından benim tavsiyem bu yönde olur sizlere. Üçüncü olarak da kimya nasıl çalışıyormuş?
Oyuncular ülkelerinden, liglerinden ve takımlarından kimyalar alıyor ve oyuncuyu kadroya koyduğunuzda sol tarafta size nasıl kimya vereceğinize dair bir indikatör çıkıyor. İndikatöre bakarak oyuncuları kimyalayabilirsiniz. Bugün size kimyadan, kimyanın nasıl kurulduğundan, oyuncuların kimyadan nasıl etkilendiğinden ve takım kimyasının oyuna etkisi olup olmadığından bahsettim. Bir sonraki videomuz beceri hareketleri videomuz olacak. Onun için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Aklımda bir sürü yeni başlayanlar için de tecrübeli olup ama üstüne eklemek isteyen oyuncular için de bir ton rehber var. Her gün veya iki günde bir video atmaya çalışıyorum. Videoların devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.